Büyükleri de yak yalnız. Ama büyükleri yakarken dikkat et. Onu unutun. Yalnız o evi değil.
Yakamadınız mı? Eh, koktu ya.
Hadi iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Aras. İyi ki doğdun oğlum. Hadi benim paşam. İyi ki doğdun Aras.
İyi ki doğdun Paşa.
Üfle oğlum.
İyi ki doğdun Aras.
İyi ki doğdun Aras. İyi ki doğdun Aras.
İyi ki doğdun sen bana.
Hadi üfle.
Beş yaşın kutlu olsun Paşa.
Hadi kutla paşam.
Kutlu olsun.
İyi ki doğdun paşam. Hadi kut üfle.
Kesinlikle koktu.
Oo süper.
Allah.
<laughs> O sönmeye. Kendi yanınca bitiyor.
İyi ki doğdun oğlum.
Ama bunu söndürdüm.
Öyle mi? Hmm, tamam.
Nefesim bitti.
Aferin sana.
Nefesim bitti. Su lazım.
Beş yaşın kutlu olsun.
Kolan iç kolanı. Özgür dibinde kola dökülecek olalım.
Oğlum beş yaşına girdin.
Onu çıkarma bak.
Nice yıllara paşam.
Tamam amca.
Onu çıkarma. Onu çıkarma. Onun olduğu yeri bana kesecek.
İyi, kesin bakalım bıçakla Aras'takiniz tutun ucundan bıçağı.
Bu seninki galiba.
Şöyle böyle.
Boz.
Nasıl keseceksin amcam şimdi? Hadi bakalım tut.
Söyle ortadan.
<laughs> Dur ben yardım edeyim. Şöyle, şöyle dik tutacağız.
Söyle ortadan kes.
Bu gidecek.
Ne yapıyor?
Orada dökülmüş bir şey.
Bozdum.
He.
Bozdum.
Ama mecbur bozacak. Bir de bu tarafından keseceğiz. Gel.
Şey küçük küçük yandan kesilmiş.
Ha şöyle keselim.
Hı hı.
Sen neresini istiyorsun bunu?
Burası.
Orasını.
Mumun olduğu yere.
O zaman önce senin parçan.
Söylüyorsun. Ama benim pastamı çok yaptın.
Çok mu yaptı? Şunu yan çevirelim, küçük yapalım o zaman. He.